Sayın Ödünç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Marmara Bölgesi'nin ilk rafting parkuru Bursa'mız Orhaneli ilçesinde Kocasu Çayı'nda sekiz virgül dört kilometre uzunluğunda bir alanda açıldı. Bursa Büyükşehir Belediye'mizin katkıları ve Orhaneli Belediyelerimizin çalışmaları sonucunda hizmete giren rafting parkuru Marmara Bölgesi'nde büyük bir cazibe merkezi haline gelecektir. Bursa'mızda dağ yöresi olarak bilinen Orhaneli, Keles, Harmancık ve Büyükorhan ilçelerimizde doğa sporları ve ekoturizm alanlarında büyük bir potansiyel mevcuttur. Bursa'mız nüfusu üç virgül bir milyon, bulunduğu Marmara Bölgesi ise yirmi milyonluk bir hinterlanta sahiptir. Amacımız yaptığımız yatırımlarla yerel turizmimizi daha da geliştirmektir. Rafting parkurunun Bursa'mıza kazandırılması için büyük bir emek sarf eden başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş ve Orhaneli Belediye Başkanımız Ali Aykurt'a teşekkür ediyor. Rafting parkurunun Bursa'mıza, Marmara bölgemize hayırlı olmasını temenni